Ağırmış. Dikkatli tutun.
Aman dikkat edin oğlum.
Hadi biraz daha. Az kaldı. Merak etme ustam. Biz hallederiz.
Tamam, burası iyi. Aynı anda bırakıyoruz. Bir, iki, üç.
Saadettin amca yine döktürmüş.
Birebir tulumbacı sandığı değil ama gösteride işinizi görür.
Eline sağlık usta. Daha ne olsun?
Nasıl çalışacak bu sandık?
Üstündeki kollar tulumba için. İki kişi üzerine çıkıp tulumbanın kollarına asılacak.
Sandığın haznesindeki su da basınçla birlikte hortumdan fışkıracak.
Peki okulun bahçesinde suyu nereden bulacağız abi?
Mert durumu anlatınca bizim terici Mustafa'ya sipariş verdim. Size birer su tulumu yaptırdık.
Bir de onları mı taşıyacağız?
Tulumbacılarız biz Kamil. Susuz olur mu hiç?
Elimizde tulumba.